Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bu bölümde itfaiye merkezi yapacağız. Burada arabasını yaptım. Yani kamyonunu. Biraz yani böyle yaptım. Olmuş mu bilmiyorum. Biraz garip olmuş da. Neyse. Şimdi bu bölümde itfaiye yapacağız. İtfaiye yeri daha doğrusu. 19. bölümde yok 18. bölümde ses yoktu. O şeyden o video çektiğim programda nedir bunun adı ya? Şey kapalıymış. Mikrofon kapalıymış. O yüzden. <coughs> Neyse şimdi şuraya bir itfaiye yeri yapalım. Ve burası da hayvanat bahçesi. Çok benzemedi. Daha bitmedi bir de. Bir de biraz küçük yapacağım. Yani şuraya kadar. Şöyle. Duvarlarla. Şimdi şöyle yapsak olur. Yok, böyle değil. Şöyle. Bunu da aynı şey gibi yapmayı düşünüyorum. Polis merkezi gibi. Ama biraz daha değişik. Yani yine böyle şey yapacağım. Nasıl desem, böyle alt geçit gibi, köprülü gibi. Öyle yapmak istiyorum daha doğrusu. Şöyle. Tamam. Şu yeşil yerler şey olacak. Park yeri. Buralarda ev, yani bina. Şimdi burayı kırmızı yapacağım. İlk şunlardan koyalım. Her köşeye. Şöyle. Lan. O neydi öyle lan? Bir de buraya. Tamam. Şimdi bundaki girişleri bir buraya, bir buraya yapalım. Girişler arası ne kadar olacak? Şöyle 5.
Yok, bu çok şey oldu. Bu 4 oldu ama lan. O zaman 6 yapalım. Eşit olsun. İki tarafta. Şimdi üçlüyü alalım. Şuraları şöyle kapatalım. Aynen böyle. Buraya da cam yapalım. Şöyle. Bir bakayım. Büyüklüğünü nasıl yapsak? Şöyle yapsak olur galiba. 4. Evet. Buraya da yapalım. Tamam. Ha, daha şurayı yapacaktık. Hemen yapayım. Şöyle yutkunamadım. Hadi lan. Aynen böyle. Şimdi şu tarafa bak, devam edelim. Şöyle. Bir de bu tarafa. Tamam. Tamam. Bu tarafa da yapalım. Aslında buraya da giriş yapsak. Ya da neyse ya. Yapmayalım. Ay ben. Neyse. Şöyle bu arası 6. 6'lı alalım. Şurası da 6 olmalı. Evet. Başka şu tarafta. Başka bir de burada var.
4. Burası da 3 sanırsam. Yok, 1. Tamam. Şimdi duvarların şeyini yaptım. Şeyini. Yani şeklini. <coughs> Şimdi hemen şeyle devam edelim. Normal camlarla falan. Bir bakayım, 4. Çok fazla cam yapmak istemiyorum. O yüzden biraz daha şey, aralarını şey yapıyorum. Uzun. Böyle yapsak olur. Evet. Aynısını buraya da yapacağız. Kaç oluyor? Yok. Bir tane tekli. Evet. İlk bir şurayı bitirelim. Ya da evet, burayı bitirelim. Sonra şu tarafa şöyle şöyle devam edelim. Hemen şunları koyalım. Aha, bir dakika. Anam sırtım. Şey, duvarın yüksekliğini unutmayalım. Eski videolarda şeydi. Hep yanlış yapıyordum. Unuttuğumdan. Aynı böyle. Terledim ya. Şimdi dörtlü nerede lan? Şurada. Tamam. Burası ilk şey. İlk duvar. Biten duvar daha doğrusu. Tamamlanan. <coughs> Burayı niye böyle yapmışım? Şöyle yapalım. Şöyle. Buraya da.
Buraya da yapacağız galiba. Aynen böyle yapsak olur galiba. Evet. Dörtlüyü şu. Aa, bir dakika. Böyle yapmayacaktım. Şurayı kapatalım o zaman. Şöyle. Şimdi bir de şurayı yapalım. Ya da ilk park yerini yapalım. Daha şey, nasıl desem, daha güzel olur. Gözüksün ilk baştan. Şuraya böyle. Buraya da aynısını. Tamam. Park yeri, o araba ne kadar uzundu? 6 galiba. Şeyden alalım. Şu şeritlerden. Şunlar. Bunlardan. Rengi sarı. Şimdi arabayı alıp bir koyalım oraya. Daha kolay olur. Arasını, yani ne kadar uzun olduğunu görmek için. Şimdi ha, yok olmadı. Öyle değil. <coughs> Şundan bir alıp koyalım şuraya. Tam arkadan şey yapması için. Kopyalaması için. Olmadı. Şimdi bir daha bir deneyelim. Kopyala.
<coughs> Ha, burasıydı. Bakayım bir. Araba bayağı da büyükmüş. Neyse sığsın da. Şimdi hay ben düzleştirmeyi kapatmalıydık. Yoksa öyle oluyor. Yeniden hemen şey yapalım. Kopyalayalım. Tamam. Düzleştirmeyi kapattım. Bu sefer olur galiba. Evet. Şimdi o şeyleri kaldıralım. Şu kırmızı. Ya da onu sonra kaldıralım. 2-3 tane daha araba koyalım. Aynen böyle. Şimdi ne kadardı? 6, 7, 8. Tamam. 2, 4, 6, 7, 8. Şuraya. Değil mi? 2, 4, evet. 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Burası da öyle boş kaldı. Şimdi şunu yeniden kopyalayıp diğer taraflara da koyalım. Nasıl yapsak bunu? Of ya. Yanlış yaptım. Şuraları bir tane daha kaydırmalıyım. Hatta iki. Buradaydı. Buraya gelmeli. Bu da buraya. Bu da buraya. Şimdi bir deneyelim. Evet, şimdi oldu.
Bir dakika, bu yine şey oldu ya, küçük. Şimdi burası 6, 7, 8. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Niye olmuyor? Ha. Şeymiş. Bu 8'miş. 9, 10. Öyle. Kaç oluyor? Burada 4 var. Buraya sığmayabilir. Neyse. Şunu da yapalım. Bir bakayım ilk buraya. Evet, oraya sığmıyor. Ya da aslında sığıyor da çok tam çizginin içine oluyor. Öyle yapalım o zaman. 4 tane olunca daha güzel gözükür. Şunları silelim. Aynen böyle. Çizgiyi de yapalım. Çok yoruldum ya. 2-3 gündür. Hep geç yatıyorum. Şeyden dolayı. Geç yatınca da erken uyanıyorum. Yani uyumaya çalışıyorum. Uyuyamıyorum. Çok kötü oluyor. Sonra da oyuna devam ediyorum tabi. Öyle olunca da çok yorgun oluyor. Şöyle. Tamam. Burası da bitti. Yani oldu. Bu bölümlük yeter bence. Çok uzun olmasın. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.